<laughs> Kuyruğu dışarıda benim uçuyor. <laughs> Kuyruğu da arkadan geliyor.
Şu anda ikinizinki de pek uçağa benzememiş.
Merhaba arkadaşlar, Sevimli Balonlar kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizler için gözümüz kapalı bir şekilde resim challenge oyunu oynayacağız.
Evet.
Annem bize sekiz tane kelime söyleyecek. Biz de bunları gözümüz kapalı bir şekilde tahtalarımıza çizmeye çalışacağız. Hangimizinki daha çok benzerse o puanı almış olacak. Bakalım sonunda kim kazanacak.
Çok merak ediyorum gerçekten.
Merhaba arkadaşlar, ben de kamera arkasından Zeynep'le Büşra'ya eşlik edeceğim.
Hı.
Ben yine onlara sekiz tane bir şey söyleyeceğim ve onlar da söylediğim şeyleri tahtaya çizmeye çalışacaklar resmini.
Çok heyecanlıyım.
Bundan önce
Bu arada bundan önceki e, videomuzda Zeynep e, bazen e, görüyordu diye mesajlarımız var. E, görmüyordu Zeynep, görmeden yaptı, kesinlikle bakmadı.
Arkadaşlar bazen kağıda resim çizerken de böyle gözüm kapalı, böyle sıkıyorum gözlerimi, bir de elimle kapatıyorum, öyle de güzel resim çizebiliyorum bazen.
Yani e, o videoda e, Zeynep, aklınızda soru işareti kalmasın diye e, Zeynep göz bandını daha da aşağı indirecek.
Evet, burama kadar indireceğim.
Yani öyle bir şey yok. Zeynep bakmıyordu, görmüyordu fakat yine de aklınızda soru işareti kalmasın diye Zeynep o göz bandını biraz daha aşağı indirecek.
Bir şey göremiyorum. Burama kadar indireceğim. Böyle indireceğim.
Evet. Şimdi yarışmamıza başlayabiliriz.
Ee, böyle işte. Hadi gidiyormuş böyle. Tamam. İlk şeyimiz ne? Abi çıkartalım.
Evet. Göz bantlarınızı takabilirsiniz.
Şimdi ilk şeyimiz.
Başlıyoruz. Hazır mısınız kızlar?
Hazırız. Evet. Ay.
İlk söyleyeceğim şey gözlük.
gözlük.
Evet.
Aa, gözlük çizebiliyorum.
Arkadaşlar bu arada söylemek istiyorum. Ee, arkadaşlar bu arada söyleyeceğim şeyleri çocuklar bilmiyor. Zeynep'le Büşra kesinlikle bilmiyor.
Tamam, bitti benim.
Bilmeden, görmeden çiziyorlar.
Ben bitti abla, senin bitti mi?
Hangisininki daha çok gözlüğe benzerse, söylediğim şeye daha çok benzerse o kazanıyor.
Bitti.
Benimki daha çok benzemiş. Benimkine bak abla. Aç gözünü bana, benimkine bak.
Gözünüzü açabilirsiniz. Bakalım.
Benimki.
Arkadaşlarımız da görsün. İkinizinki de gözlüğe benzemiş. Ya seninkinin önü benzemiş.
Hayır. Ama benimki
Evet. Arka kulağa takma yeri yok sende.
böyle. <laughs>
Dümdüz duruyor.
Ben böyle şey yaptım, bu yuvarlakları da
Ve yuvarlakların tam değil.
Bakayım.
Ablanın da ortasındaki çizgi biraz uzun olmuş.
<laughs> gözlüğe geldi.
Ya ikisi de ne diyelim şimdi? Hangisi daha çok benzemiş onu bulmaya çalışıyoruz.
Benimki.
Arkadaşlar bence ee, Zeynep'inkinin şekli daha çok benzemiş diye düşünüyorum ben. Ee, siz Büşra diyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bence Zeynep diyorum ve Zeynep'e bir artı veriyorum.
Bir artı. Bu arada Pamuk da yanımızda, söylemeyi unuttum. Ya. Sildik. Acaba şimdi ne söyleyecek? Ne söyleyecek?
Eğer hazırlanırsanız diğer kelimemi söyleyeceğim. Hazırlandınız galiba.
Hazırım.
Durun. Hazırız.
Bir tane kaplumbağa çizmenizi istiyorum.
Ya ben kaplumbağa, kaplumbağa çizmeyi bilmiyorum daha ya.
Zeynep göz bandını iyice indirdin galiba. Evet.
Şu an ağzımda.
Evet, evet. Arkadaşlarımızın aklında soru kalmasın.
Hmm.
Kaplumbağa çizelim. Biraz iri çizin, büyük çizin. Tahtalarınız yeterince büyük.
Vallahi ben çizebildiğim kadar çiziyorum şu anda.
Bakalım hanginizin yaptığı daha çok kaplumbağaya benzeyecek.
Kaplumbağanın şekilleri nasıl yapılıyor ki sırtındaki? Onu yapmak zorunda mıyım anne, şekillerini sırtındaki?
Yapabildiğin kadar yap. Fazla vaktimiz yok. Fazla uzun süre olmaması gerekiyor. Elinizden geldiği kadar çabuk yapın.
Ben yaptım ama olmadı.
Saçma sapan bir şekil.
Süremiz doldu. Gözlerinizi açabilirsiniz.
Açıyorum.
Bu nedir? Bu şimdi kaplumbağa.
<laughs>
Ablamınki benzedi bence arkadaşlar.
Ablanınki biraz bulmaca gibi olmuş. Benzemiş ama. Ama seninki e, baya baya ayrı.
Hayır.
Bütün çizgiler ayrı.
<laughs> Zeynep'in ay dur dur ama az önceki gibi kalsaydı. Zeynep'in ayakları, e, her şeyi birbirinden ayrı.
Uçuşuyor.
Ayakları farklı yürüyor.
Ay burnumu çizdim.
Gözleri havada uçuşuyor.
Gövdesi uçuyor yani.
E, Büşra'nın kaplumbağası daha çok kaplumbağaya benzemiş.
Ya çünkü benimki en azından bedeninde.
Evet. Büşra'ya artı veriyorum. Az önce Zeynep'e artı vermiştim.
Al işte kaplumbağa dediğim böyle olur.
Tabii şimdi gözü açıkken daha iyi benzedi tabii ki.
Bence de. Şimdi gözümü kapatayım ben de hemen. Azıcık daha şey yapalım.
Bir tane insan yüzü çizin bakalım.
Gözlükler falan şey, gözleri falan çizelim mi?
İnsan yüzünde ne varsa onu çizeceksiniz.
Ben saç yaptım, göz yaptım, burun yaptım, ağız yaptım.
İnsan yüzü. Saça gerek yok gibi ama bilmiyorum. Yapabildiğiniz kadar yapın.
Yaptım ben.
Kulak nasıl yapılıyor ben pek bilmiyorum. <laughs> Kaş da yapmayı dedim, açtım ben.
Şimdi gözlerinizi açabilirsiniz.
Abla sen hiç yapmıyorsun. Ama olsun, benimki de yana bakıyor, yana bakıyor, yana bakıyor, ağzı da.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Hiç hiçbir şekilde elleme şu an. Direkt göster.
Ama benimki de olmuş, yana bakıyor, yana bakıyor, yana bakıyor.
Direkt göster.
Burada da ağzı kulaklarında arkadaşlar.
Ağzı kulaklarında.
Öyle bir deyim vardır ya, ağzı da.
Bu bir Düzgün benimki gibi şeye koy. Heh.
Tabii ki de ablamın. Ablama bir.
Resimleri karşılaştırdığımızda Zeynep'inki bayağı komik olmuş.
Hayır, saçı burada, gözünün üstünden kaşından çıkmış Zeynep'in.
Kaldırırsan Zeynep daha iyi görebileceğiz. Evet, Zeynep'in resmi gerçekten komik olmuş. Yana bakıyormuş gibi olmuş ama saçı tuhaf, ağzı yok aşağıda, dışarıda. Ee, Büşra'nın yüz ifadesi daha güzel. O yüzden burada Büşra'ya artı vermek istiyorum.
Ya, insanın böyle bir yeteneği yoktur yani ya.
Kaşından saç çıkıyor. Yok böyle bir yetenek. Kulağı da ağzında.
Anne.
Şimdi hazırsanız dördüncü kelimemi söyleyeceğim.
Tamam.
Kedi.
Kedi.
Aa, kedi biliyorum ben ya. Kedi çizebiliyorum. Tabii çizebiliyorum.
Bir tane kedi çizmeye çalışın bakalım.
Ee, nasıl çizeceğiz kediyi?
Pamuğu çok sevdiğinizi biliyorum. Çizebileceğinizi düşünüyorum ama bakalım çizebilecek misiniz?
Bence çizemeyeceğiz.
Bu arada Pamuk horul horul uyuyor fakat başı
Bir dakika, ben ilk önce...
Benim bitti.
havada uyuyor, nasıl uyuyorsa.
Bir dakika.
Benim bitti. Ben açabilir miyim anne?
Ablanı beklesen iyi olur.
Tamam. Bitti mi abla?
Ben şeyini çizdim, kafasını.
Hayır, bedenini de çizmen gerekiyor.
<laughs> Ay çok heyecanlıyım. İnşallah benimki daha çok benzemiştir. Bir de tam kediye benziyormuş. Ay çok güzel olurdu.
Gözlerinizi açabilirsiniz.
Benimki daha güzel.
Hayır, benim.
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 İkinizinki de. <laughs>
Ben ya ben.
Ben.
İkinizinki de tam benzememiş ama hangisi daha çok benzemiş diye düşünüyoruz. Bu
Benimki.
Bakın benimki gerçekçi.
yarışmanın yarışmanın kuralı o.
Zeynep'in ayakları uçuyor.
Ee, yarışmanın kuralına göre Büşra'nın çizimi kediye daha çok benziyor.
Evet, bir de senin ayağın uçuyor.
Yav. Ben şimdi gerçek kedi çizeceğim sizin için.
<laughs> Ama görerek zaten herkes çizer.
Göstereceğim.
Gerçek kediyi daha sonra çizebiliriz.
Ay.
Oyunumuza devam edelim isterseniz. Büşra'ya bir artı daha veriyorum.
Benim kuyruğum neden bu kadar uzun olmuş?
Seninki de biraz öyle tilkiye, köpeğe, <laughs> kediye benzeyen bir şey olmuş.
Aa. Annem bir videomuzda fare çizin demişti. Fareyi böyle çizebilirdim bakın. Fare olurdu böyle. Bir dakika ben sileyim.
Şimdi tahtalarınızı sildiyseniz gözlerinizi kapatıp göz bantlarınızı iyice aşağıya indirin. Heh, evet, o şekilde ağzınıza değecek şekilde.
Hı, tamam.
Ve söyleyeceğim şeyi, hazır mısınız?
Heh, hazırız.
Laptop çizmenizi istiyorum.
Ne demek laptop çiz?
Bakalım nasıl bir laptop çizeceksiniz.
Hmm.
Bitti. Açabilir miyim ben? Anne. Bitti mi abla senin?
Bitti mi Büşra seninki?
Ha? Abla.
Zeynep, çiziyor mu görmüyor musun?
Ha.
Görmüyor. <laughs> Görse bitti mi diye sormaz.
He.
Çünkü <laughs> Zeynep'in gözü henüz kapalı.
Açıyoruz.
Çizdi.
Açabilirsiniz.
Laptop dedi.
Tablet olmuş.
Benim benimkisine daha çok benziyor. Laptop, tablet.
Tablet olmuş Zeynep'in.
Evet, Zeynep'inki tablet olmuş. Tek ekran.
Ama
Hani laptop böyle kapağı olur, kapanır, açılır.
bizim var arkadaşlar öyle çıkarılan, bizim var ya çıkarılan.
Klavyesi. Ama annem laptop istedi.
Benimki daha çok
Laptop dediğin zaman, e, hem alt kısmı olacak hem ekranı olacak.
Ben laptopla tableti karıştırıyorum. Gerçekten karıştırıyorum.
Tamam. E, ablanınki de böyle tuşları uçuşuyor havalarda, böyle kendinden geçmiş.
Benimkisi daha güzel. Zarfı şuraya koysaydım daha güzel olurdu.
Ama ablanınki daha çok benzemiş.
Neden ya?
Maalesef Zeynep ablana bir artı daha veriyorum.
Kaç kaç?
Senin
Klavyeler yerinde olmasa da en azından Zeynep'in hiç
senin bir artın var. Ablanın dört artısı var.
Zeynep'in hiç klavyesi yoktu. Benimki uçuyordu havada ama en azından.
Ah, masa çizdim.
Şu an Zeynep dört bir ilerideyim senden.
dört, bir, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ben dört tane bilirsem ablamdan bir fazla olur.
Hadi bakalım. Hazırsanız başlayalım mı?
Başlayabiliriz.
Göz bantlarınızı iyice indirdiniz galiba.
Evet anne.
Tamam.
Bak yırttım.
Karınca.
Ne?
Aa, karınca çok kolay.
Karınca.
Nasıl kolay?
Büşra'nın karıncayı bilmesi gerekiyor. Büşra'nın bir anımız var karıncayla ilgili. Küçüklüğünden kalma.
Ya karıncayı nasıl çizerim?
Arkadaşlar Büşra birinci sınıfa giderken
<laughs>
ona toplamayı öğretiyordum.
Evet.
Zevkli öğrensin diye karıncalarla toplama yapıyorduk tahtada. Yine aynı bu şekilde çiziyordum karıncaları. Bir karınca, bir karınca daha, iki karınca eder diye. O karıncalarımı çok sevmişti Büşra.
Açıyoruz hadi.
Sen de sevmiş miydin? O karıncaları hatırladın mı Büşra?
Ay Zeynep arı olmuş.
Ya.
Hatırladım ama Zeynep'in arı olmuş.
Benim ayaklarım uçuşmuş. Olmaz ki, ayaklarımı şöyle yapsaydım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir dakika Büşra, Zeynep'ciğim seninki arıya benzemiş yavrum.
Bir dakika. Zeynep göster.
Ya ama ben karınca çizmeyi unuttum. Haksızlık bu.
Karıncanın, karıncanın ee, iğnesi olur mu?
Ablamın da hamam böceği. Hamam böceği. İyi, karıncanın var ki.
Hayır.
Var ya. Kırmızı karın, karıncanın var.
Karınca, karıncanın iğnesi olmaz.
Şimdi karıncanın iğnesi olmaz ve ayakları havada uçmaz. <laughs> Karınca zaten siyah olur.
Ama ya benimki daha çok benziyor.
Ben siyah olsun özellikle diye içini boyadım.
İki ayakta arkadan fırlamış arkadaşlar.
Evet, Büşra'nınki de biraz böceğe benzemiş ama yine karıncayı andırıyor. Ama seninki hepten arıya benziyor.
Ama ya bir kere de benim oldu.
Maalesef üzülerek bu bir oyun.
O zaman gayret et. <laughs> Zeynep'in yüzüne bak.
Üzülerek Büşra'ya bir artı veriyorum Zeynep.
<laughs> Çok kötü bir duygu şu anda.
Tamam. Bir dahakine belki sen yenersin.
Bu bir yarışma. Bir biriniz kazanırsınız. Diğer oyunda diğeriniz kazanır.
Hı.
Önemli olan eğlenmek.
İnşallah ben kazanırım diğer hepsinde. İnşallah.
Önemli olan eğlenmek. Hatalar yapabiliriz. Önemli değil.
Nerede kalem? Gene yok. Evet.
Tabii bu arada arkadaşlarımız da fikirlerini yazarlarsa yorumlara çok seviniriz.
Evet.
Hadi ya. Sıradaki.
Uçak çizmenizi istiyorum.
Uçak.
Uçak.
E ben uçak. Kağıt uçak olur mu?
Seçtiği, seçtiğim diğer kelime uçak.
Hayır, hayır.
Gerçek uçağa benzetmeye çalışmanız gerekiyor.
Bildiğimiz uçak.
Bakalım hanginizinki?
Durun ben yanlamasına iyi çiziyorum gözüm kapalı biraz.
Evet, bakalım hanginizin çizimi daha çok uçağa benzeyecek.
Ben yaptım ama yapamadım. Bu sefer olmadı yani.
Gözlerinizi açabilirsiniz.
Benimki daha çok benzememiş mi?
<laughs> Kuyruğu dışarıda böyle uçuyor. <laughs> Kuyruğu da arkadan geliyor.
Şu anda ikinizinki de pek uçağa benzememiş ama sanki Zeynep'inki daha çok
Ama benimki daha güzel.
Zeynep'in.
benzemiş ama o kuyruk nasıl bir kuyruk?
Neden dört? Neden dört?
Ve uçağın pencereleri yine havada uçuyor.
Aşağı doğru çökmüş onlar, bomba gibi düşüyor.
Ama yani ben bunu görsem uçak derim ama bunu görsem <laughs> bunu görsem hiçbir şey demem.
Evet, şimdi Zeynep'e bir artı veriyoruz.
Ay.
Zeynep artıyı alabildi.
Çok güzel bir duygu şu anda. Ne yapıyorsun kızım? Ya çok tatlı uyuyor ya. Arkadaşlar Pamuk normalde on ikiden sonra fena ayaklanıyor. Ben bir keresinde Pamuk'un yanında yattım. Sabah oldu. Elimi yaladı. Elimi yalamasın diye arkama koydum. El, elimin üstüne yattım. Sonra gel şey buramı işte buramı yalamaya başladı. Ben de aldım böyle yaptım, battaniyeyi üstüme çektim. Azıcık uyudum, geri uyandım. <laughs>
Şimdi son kelimemiz için hazır mısınız?
Evet.
Aslan.
Evet. Son kelimemiz.
Ben kazandım.
Evet, son kelimemiz kuş.
Söyle. Anne söyle.
Kuş.
Kuş mu?
Aa ben biliyorum kuş.
Ben küçükken çizerdim.
İnternetten bakmıştım.
Ben küçükken hep bir tane kuş çizerdim.
Aa, o sadece yuvarlak olan kuştan değil. Normal kuş çizmenizi istiyorum.
Nasıldı o?
Sen martı gibi bir kuş çiziyoruz. Çok kolay. Onu kastettin galiba.
Hayır hayır hayır.
Ondan değil.
İlkokulda bana öğretmiştin. Onun o kuştan bahsediyor.
Tamamdır benimkisi. Dur kanatlarını da yapayım.
Bakalım.
Bir dakika ben bir daha çizeyim.
Bakalım nasıl bir kuş çıkacak ortaya.
Olmadı olmadı.
Benimki olmadı, bana boşuna bakmayın arkadaşlar. Bana boşuna bakmayın.
Düşünün kuşlar nasıl olur. Hayal edin.
Arkadaşlar ben internetten bakmıştım. İlk böyle yuvarlak koyuyor. Şöyle yapıyor. Altlardan böyle bir şeyler bir şeyler yapıyor, kuş oluyor. Ben çizmiştim. Çok güzel de olmuştu. Bitti mi abla?
Nice. Bitti.
Gözlerinizi açabilirsiniz. Bakalım.
Benimki daha çok benzemiş. Benimki daha çok benzemiş. Benimki daha çok <laughs> benzemiş.
Büşra, benim sana öğrettiğim kuş böyle değildi kızım.
Böyleydi. <laughs> Dur hemen göstereyim.
Benimkisi daha çok benzememiş mi anne?
Ben ilkokulda hep şöyle çizerdim. Dur göstereyim. Benim,
Burada Zeynep'e artı veriyorum. Çünkü Zeynep'inki daha çok kuşa benzemiş ama gagası eksik.
benim yapmaya çalıştığım şey şuydu.
Ayaksız.
Bir de şurasında şey vardı. Buydu.
Evet.
Uçtuğu için ayağı görünmüyordu.
Ama üstteki çizim kuşa benzememiş tabii ki.
<laughs>
O ayrı mesele.
Üstteki benzememiş, neyse.
Bana bir artı ve ablam kazandı.
Evet. Şimdi artılarınızı sayıyorum.
Tabii ablam kazandı, saymaya gerek yok.
Büşra'nın beş artısı var. Zeynep'in üç artısı var. Ve bu oyunu Büşra kazanıyor.
Evet. Ben beş tane, Zeynep üç tane daha çok benzetmiş. Bu videomuzda Zeynep ne yapıyorsun?
Karınca çizmeye.
<laughs> Yalnız o e, karıncaya benzememiş.
Bu bir.
Neyse. Bu videomuzda biz çok eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.